Borsada şu anda biz neler neler yaparız. Ve dedi ki borsa öyle ya da böyle. Borsada sen bir lot için bir buçuk sene bekledin. Ahmet amcan bin lot için bekledi. Mehmet on bin lot için bekledi. O tahtada demiştim ki bir buçuk milyon lotu olan adam da bekliyor. Yani o adam da para kazanmak zorunda. O yüzden bir video çekmiştim. Balinaya, balinaya, smart money'e yapışmak, tahtacıya yapışmak dediğimiz kavram. Birçok tahtada şu anda bunun örneğini yaşıyoruz. Bundan sonraki dönemde reelde para kazanma şansı olan, nakitte ya da üçüncü, üçüncü, ikinci çeyrekte de kar etmiş, üçüncü ve dördüncü çeyrekte de kar etme potansiyeli olan hisselerde biz yeni zirveleri görmeye devam edeceğiz. Ve dedim ki asıl yükseliş iki bin yirmi altı yılında olur. Yani biz iki bin yirmi beş yılında bu fiyatlarla, bu zamana kadar yüklenmiş olduğumuz bu fiyatlarla bu mallarımızı kimseye vermeyiz. Borsanın yıl sonu hedefi ne dedim? on beş on altı ki ben bunu altı ay önce falan söyledim herhalde. on beş bin on altı bin civarında bir rakamla biz bu seneyi kapatırız. Bu da afaki bir rakam değil. on beş on altı dediğimiz rakam yani üç üç buçuk sentlere maxlar tekabül eder. Bu gördüğünüz bir zirvedir. Eğer yirmi altıda biz piyasada faizi, faizi yüzde on altıların altına, enflasyonu yüzde dokuzlara, yüzde beşlere, üst bant yüzde dokuz indirecek olursak yüzde on, on bir, on ikilere, max'ta on beşlere bir faiz düşüşü demektir. Ya yüzde on beşte de Akif hiç kimse parasını mevduatta tutmaz. O yüzden sana vermiş olduğum bir derste ne demiştim? Şöyle bir yılan çizmiştim. Yani yılanda, yılan dediğimiz kavramda yukarıda T L mevduat döviz, aşağıda değerli arkadaşlar ve tahviller, para piyasası tahviller. Aşağıda da borsa vardır. Bu çanak aşağı doğru dönmeye başladığında siz tahvilden ve bu şeyden, do-, dolardan, yukarıdan ya da işte faizden yukarıdan çıkmaya başladığınızda, yani dönüş trendine girmeye başladığında bu dönüş trendi yaklaşık değerli arkadaşlar hep demiştim kısa vadede altı ay sürer. Yani biz altı ay içerisinde bir döngüyü yakalar. altı ay içerisinde inanın size faizden getiri sağ-, faizden getiri sağlamış olan adamın parası ile hiç borsadan çıkmamış olan adamın parasının getirisi altı ay sonra birbirine eşitlenir. Sonra eğer bu dediklerim olacak olursa borsada yatırım yapmış olan arkadaşın parası değerlenir. Diğer tarafı az giderken bu arkadaş üzerine koyar ve belli bir noktadan sonra borsadan çıkmak kaydı ile, ki onu zaten yazıyoruz, biz paramızı tekrar bir şekilde başka enstrümanlara çeviririz. Dönem bu dönem demiştik ve bu dönemde oldu diye düşünüyorum. Evet, yavaş yavaş olmaya başladı diye düşünüyorum. Evet Akif Beyciğim.
Teşekkür ederiz hocam.
Konuşma yapmıyordum ama konuşma gibi oldu.
Yani bu
Bilmiyorum faydalı oldu mu?